Yakalandın.
Ne oldu? Bir şey mi söyleyecek?
Ee, şey, sabah evde neler oldu biliyor musun sen? Böyle sabahın köründe patırtılar bir şeyler falan. Sabah sabah teknik olarak karı kocanın odası basılıyor ve aynı yatakta oldukları için ailece toplu cinnet falan geçiriliyor. Yani evde nasıl değişik kafalar yaşanıyor farkında mısın sen?
Ev komple değişik ya. Ondandır.
Civan, konuşmayacak mıyız?
Konuşalım. Ne konuşalım? Mesela ananın hakaretlerini konuşalım mı? Ha? Yoksa senin gık demeden arkanı dönüp gidişini mi konuşalım? Ha?
Basiretim bağlandı. Yani öyle birden basılınca...
Bağlanır tabii basiret. Öyle birden basılınca Nedim'in şoförüyle bağlanır. Tamam. Hadi üzme kendini.
Civan, ama üzülecektik. Hani çok üzülecektik.
Beraber üzülecektik Damla. Öyle birimiz üzülürken öbürü arkasını dönüp çekip gitmeyecekti. Tamam.
Damla Hanım, babanız çağırıyor. Civan, seni de çağırıyor.
Ayıp, ayıp. Evli barklı insanların odasına baskın yapar gibi. Tövbe tövbe. Ayol hiç yüzünüz kızarmaz mı sizin?
Benim yüzüm kızardı domates gibi sabah sabah. Konuşturma beni.
Evli barklı.
Başlarım evinden barkından. Hep senin verdiğin akıllar yüzünden oldu bu. Ne yaptıysa senin yüzünden yaptı. Maksadı belli.
Ayol karı koca onlar. Ne maksatı olacak?
Hayır efendim, saymıyorum ben o evliliği. Öyle karı kocalık olmaz. Onlar Cemre ile Cenk gibi değil.
Agah Bey sizi çağırıyor. İkinizi de.
Baba, Seher Hanımlar da geliyormuş. Yani anladığım kadarıyla aile meclisi toplanıyor da bizim ne işimiz var? Onu anlamadım.
Sen bu aileden değil misin kızım?
Yok yani şey, genelde beni çok şey yapmıyorsunuz ya ondan.
Aynen yani beni de pek şey yapmazlar. Ben ocak dışıyım. Yani meclis dışı. Hatta bu çekirdek aile mevzularında da beni pek sallamazlar. Ben gitsem mi ya? Olur mu?
Kocan nerede?
Kocam hava almak istedi. Yürüyüşe çıktı biraz. Nurten koştu da Nedim'e yetişemedi. Telefon da yanında değil. Ararsanız ulaşamazsınız.
Ne oluyor Agah'cığım?
Anneciğim.
Şimdi hep beraber burada ailece bir film izleyeceğiz.
Film mi izleyeceğiz?
Hı hı.
Korku filmi herhalde.
Bir nevi kısa film.
Yok lan, onu çekiyoruz biz şu an.
Aşk filmi demek isterdim ama kısa bir sahtekarlık hikayesi.
Agah Bey, biz size bir şey anlatacaktık hani. Bir mevzu konuşacaktık ya.
Konuşacaksınız. Tabii ki konuşacaksınız. Çünkü başroldekiler sizlersiniz. Bu filmi siz çekmişsiniz Çakma Gelin Hanım. Ama ben neden sinirleniyorum ki? Biz zaten Nedim için evlendik. Biz zaten Nedim için evlendik. Başından beri böyleydi.
Cemre. Cemre yüzüğü atmış.
Cemre?
Madem her şeyi öğrendin, neden hala buradasın? Tamam işte seni seviyor. Niye onun yanına uçmuyorsun? Eğer beni seviyor olsaydı ben uçardım, uçar. Ama sen hala buradasın.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.